Herhangi bir kızla bir erkek tanıştıktan sonra gidip onunla böyle "Üstünde ne var şimdi? Şimdi ne giyiyorsun? Rahat bir şey mi?" Ya, a- ne soruyorsun ya denir. Fotoğraf göndersene. Sana niye fotoğraf göndereyim lan? Ya böyle bir saçma şey olabilir mi? Gönderenler var ya, siz gerizekalı mısınız gönderiyorsunuz? Siz gerizekalı mısınız da insanlar size seks yazmaya başladığında erkekler, kadınlara diyorum, siz gerizekalı mısınız o erkeklere cevap yazıyorsunuz? Ha, seks yazılır mı? Tanışmadınız. Yani bu kadar mı açsınız? Gidin mastürbasyon yapın. Bu kadar mı açsınız adamlara yazıyorsunuz? Apartman inliyor. Hakikaten inanamıyorum ya. Evlenmek istiyorsunuz ama evlenmek bir insanı ben şöyle <laughs> iki yataktayım diye evlenemezsiniz. Ya hakikaten bu zaten cinsellik denen şey kafayla olur. Öyle doksan altmış doksanlar bilmem nelerle falan olmuyor. Ya da siz ay ben çok ateşli bir kadınım dediğiniz zaman bütün erkekler size doğru koşmuyor evlenmek için. Yani sadece mastürbasyon aleti oluyorsunuz. O yüzden şu texting, sexting, her ne halting onu yapanlar var ya, aklı başına toplasın. Tanımadığınız, tanışmadığınız, bir araya gelmediğiniz, beğenmediğiniz, ikinci kere görmek istemediğiniz biriyle yazışıyorsunuz. Seks yazışıyorsunuz. Entim şeyler bunlar, size özel şeyler. Ben bir erkek olsam demeyeceğim o zaman bu salak kıza bak ya hakikaten ya diye. Ha? Gidip telefonda seks yapıyorsunuz. Ya manyak mısınız siz ya? Hakikaten ya. Böyle bir şey olur mu? Siz adamla tanışmadınız daha. Adamı beğenmediniz daha. Ben tutucu bir insan değilim. Yani adamla görüşürsünüz, on dakika sonra gider istediğinizi yaparsınız. Hiç önemli değil. Siz arkasında durursunuz. Ya canım öyle istedi, öyle yaptım dersiniz. Ama bakın her şeyin önemli olan sahip olduğunuz yerin bir değeri var. Sizin değeriniz ne? Ha? beş euroya, on euroya alınan kadın vücudundan farklı neyiniz var sizin?